Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Önümüzdeki Mart ayında yapılması planlanan yerel seçime yönelik AK Parti dört aşamalı seferberlik başlattı. AK Parti'nin saha çalışmalarına ağırlık verdiği dört aşamalı plandan çıkan sonuçlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulacak. Bu kapsamada AK Parti'nin yedi Ekim'de Büyük Kongre'ye gitmesi bekleniyor. Kasım ayının ilk haftasında aday başvuruları alınacak, ikinci hafta teamül yoklaması yapılacak. Ocak ayı sonunda aday tanıtımı yapılacak, seçim beyannamesi açıklanacak. Milletvekillerinden il başkanlarına kadar partinin her kademesinde büyük değişime giden AK Parti, yerel seçimler için strateji toplantılarında yol haritasını belirliyor. AK Parti, Büyük Kongre'ye kadar Edirne'den Kars'a dört aşamalı planla yoluna devam edecek. Bu kapsamda AK Parti, dokuz yüz yirmi iki ilçe otuz iki bin iki yüz altmış mahallede seçmenin nabzı tutuyor. Dört aşamalı plan devreye sokuluyor. Ağustos ayında çalışma temposunu artıran AK Parti, dört aşamalı plan ile yoluna devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan genel seçim sonrası başlattığı il ziyaretlerini artıracak. Teşekkür ziyaretleri kapsamında en çok oy alınan il ve ilçelere gidecek. İlk durak on beş Ağustos'tan sonra Adıyaman olacak. Erdoğan hem teşkilatı ziyaret edecek, hem vatandaşla bir araya gelecek. Ki iki bin yirmi üç şehir buluşmaları kapsamında kabine üyeleri, M Y K ve M K Y K üyeleri planlı bir program çerçevesinde yoğun şekilde sahaya indi. Bakanların il il yaptığı çalışma ziyaretleri hayata geçiriliyor. Öncelik deprem bölgesi olmak üzere saha boş bırakılmıyor. Milletvekilleri, belediye başkanları ve teşkilat üyeleri kırsalda da yoğun bir çalışma yapıyor. Adeta bir köy taraması olarak hazırlanan çalışma kapsamında yaz ayları saha ayı olarak görülüyor. dört. Deprem bölgesi için özel çalışma yapılacak. Konut teslimi hızlanacak, halkın ihtiyaçlarının karşılanması için faaliyetler hızlanacak, sorunların çözümü doğrultusunda bütün talepler alınacak, sonuca bağlanacak.